İzlediniz mi bu arkadaşın videosunu? Bir ismini ismini bir söyler misin bize?
Ümit.
Ümit. Ne iş yapıyorsun Ümit?
Ben kuyumcuyum.
Nesin?
Kuyumcu.
Kuyumcu. Karadenizli misin Ümit sen?
Yok, Mardin.
Mardinlisin. Peki. Ümit sen futbolu seviyorsun bayağı.
Çok seviyorum.
Ee, Fahrettin'cim ya bir şey rica edeceğim. Biraz daha buradan çeker misin? Bizim konuklar da görsünler ee, Ümit'i. Kaç yaşındasın Ümit?
on altı.
on altı. Hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Peki. Peki, peki. Peki, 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 peki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sen bayağı hangi ligde ne var falan hepsini biliyorsun.
Evet.
Hepsini biliyor musun?
Evet.
Arjantin liginden bir takım söyle.
Kolon, Godoy Boros, Racing Club, Vélez Sarsfield,
Abi dua ettin gibi bir şey duydum ben hani. En sonunda amin diyecektim yani.
River Plate, Boca Juniors.
Böyle bir kulu vallahu ehad gibi çıkmadı mı yani şey? Abi e, tek tek söyle. Arjantin liginden bir takım söyle.
Boca Juniors, River Plate, Vélez Sarsfield,
Tamam. Peki Alman liginden?
Almanya Bundesliga, Augsburg, Stuttgart, Freiburg, Ho, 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 Toyota, Tokyo, Oita, Omiya, Kasi, Kashiwa, Kawasaki, Salzburg, Avusturya, Wien, Rapid Wien.
Peki Japonya liginden? Peki Avustralya liginden? İsviçre liginden?
İsviçre iki mi? Berlin Zona, Şamax.
İsviçre iki mi?
İsviçre iki, ikinci ligi de biliyorsun.
Evet.
Almanya ikinci liginden söyle.
Biliyorum. Oberhausen, Osnabrück, Dortmund iki, Aachen.
Arjantin ikinci liginden söyle.
Onlar bitti abi. Yok.
Bir dakika, nasıl bitti yani?
Yani sezonları bitti abi.
Sezon.
Sezonları bitenleri saymıyor musun arkadaş bize ya?
Yok abi.
Allah Allah, bir de öyle bir etik durumumuz da var. Sezonu, sezon, sezon bittiyse bana sormayacaksın yani bu işi. Peki siz sorun.
Ee,
Fransa Nasyonel.
Fransa Nasyonel birinci lig mi ikinci lig
Birinci lig mi?
üç.
mi?
Üç.
Üçüncü lig.
Cannes, Vannes.
Nes mi sonunu hep?
Efendim?
Sonları Nesle mi üçüncü ligdekiler?
Siz nasıl bir şey arıyordunuz hanımefendi? Biz elimizden gelen budur yani.
Hayır, bir ipucu almaya çalışıyorum hani.
New York var.
Ha.
New York, New York, Metz.
Vay arkadaş.
İng- İngiltere
İngiltere ikinci liginden.
İngiltere ikinci lig mi? Crewe Alexandra, Northampton, Aldershot, Hereford.
İrlanda ikinci ligi.
İran, Sherborne, Setpart.
Yok artık ya.
Futbolcu sayabiliyor musun?
Futbolcu sayıyor musun?
Pek bilmiyorum.
Maç skorları falan.
Maç skorları biliyor musun? Mesela Almanya Ligi'nin maç skorlarını biliyor musun?
Bu haftadaki mi?
Ha?
Bu haftadaki.
Bu hafta.
Bu haftaki peki.
iki üç tane biliyorum.
Ha, takımları daha çok biliyorsun yani.
Evet, Dortmund mesela bu hafta bir bir kaldı. Fortuna Düsseldorf karşısında.
Sonra Bayern Münih Dortmund maçı vardı geçen hafta. bir bir bitmişti.
Yarın Premier Lig'de kimin maçı var?
Yarın mı? Daha bakmadım, daha çalışmadım.
Peki Türkiye Türkiye ikinci Ligi beyaz grup, kırmızı grup.
Ha, geç.
Efendim?
Türkiye ikinci Ligi'nden biliyor musun?
İkincilik biliyorum.
Söyle bakayım.
Bandırma Spor, Alanya Spor, Turgutlu Spor, Tepecik.
Fethiye Spor kaçıncı sırada?
Efendim?
Fethiye Spor kaçıncı?
Şu an on iki.
Wow.
Durumu kötü.
Oo, bravo.
Yok artık ya.
Harika.
Vay arkadaş ya. E, e, Estonya Ligi falan biliyor musun?
Onlar bitti abi, yok artık.
Sen hep bitenleri soruyorsun.
Kalmadı.
Abi bu nedir ya?
Kazakistan'dan biliyorum.
Ha?
Kaz- Kazakistan.
Kazakistan Ligi.
Gaz, Galatasaray'ın eski UEFA rakibi Aktobe Tobol.
Söyle.
Tobol Galatasaray'ın eski
Abi söylemen de güzel senin yani. Hareketler de güzel senin ya. Kazakistan Ligi'nden biliyorum. Hangisi ya? Aktobe Tobol. Yani hani, yapacak bir şey yok yani hani. Çünkü ben de başka bir şey daha şey yapmak istiyorum ama yani böyle bir durumun da var senin.
Adam bütün gün çalışırken dükkanı soyarlar ya.
Abi
Peki takip ediyor musun maçları da? Yani mesela Premier Lig'de desek ki işte Chelsea'nin başına Benitez'in getirilmesini nasıl yorumluyorsun?
ediyorum. Ben pek öyle uğraşmıyorum yani.
Yorum yok. Ben daha sahadaki oyunla ilgileniyorum.
Çok şeker herif ya.
Yönetim kısmı beni ilgilendirmiyor anlamında mı?
Aynen.
Peki en çok sempati duyduğun Türkiye dışında, Fenerbahçe dışında bir takım var mı?
Var.
Hangisi?
Karşıyaka.
Bravo.
Yurt dışından var mı mesela Tahiti Ligi'nden, Miami'den filan?
Pardon diyamadım.
Yani yurt dışından var mı? İzlanda Ligi'nden falan atıyorum.
Var. En çok sevdiğim Borussia Dortmund.
Niye?
Çünkü hani Türkiye'den en büyük takım yani ateşli seyirci olan tarafta o.
Bravo, evet, çok ateşli bir seyircisi var.
Bravo. Evet.
Bravo. İyi bir seyircisi var. Bravo.
Ama motor maç bile olsa takımı yalnız bırakmıyorlar.
peki bir şey söyleyeyim.
Tribün dolduruyorlar.
Maç anlatabiliyor musun?
Spikerlik işte yapıyorum da utanıyorum biraz.
Ben, ama ileride mesela ister misin bir Lig T V'ye gireyim, başka bir C N N'e gireyim, başka bir yerde N T V'de.
Yaparım. Kendime güveniyorum.
Ha? Kendine güveniyorsun.
Yaparım. Hı hı.
Şu bir maçı anlatabilir misin şu anda bize mesela?
Şu an biraz heyecanlıyım da.
Atıyorum Fenerbahçe Bursa maçını anlat çok kısa. Ba- bağlanıyoruz mesela. Kime bağlanıyoruz?
<laughs> Bağlan.
Ben bağlanayım mı?
Bağlan.
İsmin neydi söyle bakayım.
Okay bağlan.
Ümit.
Ümit.
Ümit, soyadın ne?
Zeyrek.
Nereden anlatıyorsun? Bursa'dan mı?
Bursa Atatürk.
Bursa Atatürk.
Ercan Taner'e bağlanalım.
Ta Ümit olsun ya.
Ha?
Nerede?
Bağlan.
Ümit olsun. Ben yayın radyodan bağlanıyorum.
Tamam, radyodan bağlan Ümit'e.
Sayın dinleyiciler, şimdi bir gol haberi var. Bursa'ya, Bursa Atatürk Stadı'na Ümit'e bağlanıyoruz.
Hocam dakikalar seksen altıyı gösteriyor. Sultan'ın sert.
Allah seni.
Bursa'da bir sıfır öne geçiyor. Stone'un sert vuruşuyla kaleci Ivanko'nun yönen topuyla Krista topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti ama hakem şu an oyunu durdurdu. Ortalık karıştı.
Ortalık karıştı.
Ortalık karıştı ya. Onlar da var ya. Peki bir atak anlat, atak anlat mesela.
Atak mı? Bursaspor doksan artı bir yüklenmeye çok baskılı. Fenerbahçe geride kaldı savunma.
Rap şarkı gibi oldu.
Heyecan, heyecan o, evet.
Heyecan biraz.
Harikasın sen ya. Vallahi helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun. Sen yayından sonra beni bul, bir iddia oynayacağım ben de. Öyle bir... Seninle bir halledelim o işi.
Tüyo vereyim mi abi?
<laughs> Ümit'ciğim çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok.
Ben de teşekkür ederim.
Harikasın.